Gerekli imzaları toplayan Sadettin Saran resmen Fenerbahçe başkanlık yarışına hazırlanıyor. Kırıkkale Keskinli bir ailenin çocuğu, dört kardeşin en büyüğü. Sporla hep iç içeydi. on yedi yaşında yüzmeye başladı. Kazandığı bursla Amerika Kentucky Üniversitesi'nde makine mühendisliği bölümünü tamamladı. Üniversitede harçlığını çıkarmak için restoranlarda çalıştı, hatta kafes dövüşü bile yaptı. Türk yüzme milli takımının kaptanıydı. elli metre serbestte rekor kırdı. Okurken makineler gibi yayıncılığa merak sardı. E S P N Türkiye temsilciliği sonrası Saran Holding'i kurdu. altmış beş ülkeye spor yayınları satarak medya devi oldu. Futbolu da yakından takip ediyordu. iki bin dörtte küme düşmesi beklenen Borussia Dortmund'un hisselerini satın aldı. Kulübün en büyük ikinci hissedarıydı. Alman gazeteler haberi takım logosunun içine Türk bayrağı koyarak yayınladı. Sporla yaşıyor. Vaktini spor salonunda geçiriyor, buz gibi suya girip yüzüyor. Çocukluk aşkı Fenerbahçe'de Aziz Yıldırım döneminde futbol şube sorumluluğu görevi yaptı. O günlerden beri söylüyor. Fenerbahçe'de başkanlık hayali kuruyor.